Çocukları çok seven gıdak tavuk. Gıdak tavuk ne yapar? Ayaklarıyla toprağı şeler, yem bulur yer. Başka ne yapar? En lezzetli besleyici yumurtayı yapar. Yumurtlar, yapsın da yiyelim o zaman dedi. Gıdak tavuk sahibinin verdiği yemleri yedi.
Bana bir masal anlat baba, içinde bütün oyunlarım, uslu olsun, şekerle bal.
Yetmedi. Toprağı kazdı kazdı yem bulup yedi. Yumurta hemen şimdi yapılır mı dedi.
Baba bir masal anlat bana, içinde denizle balıklar, yağmurla kar olsun, güneşle ay.
Kümese gitti. Folla oturdu. Ikındı sıkındı pırt diye bembeyaz yumurta yaptı. Onu herkese duyurmak gerekti. O da öyle yaptı. Gıt gıt gıdak, yumurtam sıcak. İnanmazsan gel de bak dedi.